Senin albüm ne zaman bitiyor?
Tapella sormuş. Albüm bitiyor işte. İskender abi de al- aslında albüm bir buçuk yıldır bitmişti.
Ha, biliyorum biliyorum.
İskender abi, Umut gel bir an önce şunu söyle. Hatırlıyorsun, e, orada bir türlü gidip bitirememiştik.
Hı.
E, son bir haftada bayağı şarkıların çoğunu okuduk, bitti. E, bu pandemiden albümle çıkmış olabilirim ben. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. E, o da bitecek inşallah.
Eyvallah. Albümün is- ismini ne düşünüyorsun?
<laughs> Nasıl?
İsminde değişiklik yapacak mısın albümün?
Vallahi hiç düşünmedim. E,
Pandemik falan diyor. Pandemik falan.
pandemik rock olabilir aslında.
<laughs>
<laughs> Pandemik rock olabilir. Ali Tekin Yüksel diyor ki ilk profesyonel konserindeki atmosferi hatırlıyor musun diyor. İlk profesyonel konser albümden çıktıktan sonra olabilir.
Soruyu kaçırdım. Ha, ilk profesyonel konserim. Profesyonel konser demeyelim, ilk konserim diyelim. Çünkü pro- konserleri profesyonelleştirmeyi istemiyorum.
İlk konser, aynen.
Yani hani öyle bir e, takıntım yok.
Evet.
İlk konserim tabii albüm çıktıktan sonra ben çalışıyordum o zamanlar tabii. E, hem çalışıyordum hem de konsere gidiyordum. O şekilde daha çok, daha büyük bir kitleyle e, buluştum. Öyle söyleyeyim.